Merdiven altı bir yerde mi yapıldı, ambalajlı bir ürün müydü, yapan kişilerin hijyenik durumu, ortamın hijyenik durumu nasıl, bunu yapan kişi tuvalete girdi, elini düzgün bir şekilde dezenfekte. Otopsi sonucu, tahliller sonucu gerçek ortaya çıkacaktır asıl neden ama burada şuna dikkat etmek lazım. Kullanılan, daha doğrusu alınan, tüketildiği söylenen konserve ürünün, balığın son tüketim tarihini geçmiş olup olmadığı bizim için önemli noktalardan bir tanesi. Ürün açıldıktan sonra hemen tüketilmeyip ortam sıcaklığında fazla bekletilmiş olup olmadığı önemli. Eğer bunlar olursa tabii ki bir gıda zehirlenmesine sebep olabilir. Alınan kek de ambalajlı bir ürün müydü yoksa merdiven altı bir yerde yapılmış, gerekli hijyenik koşullar sağlanmadan yapılmış ve ortam sıcaklığında çok fazla beklemiş bir ürün müydü? Bunları da bilemiyoruz. Eğer böyle bir durum varsa tabii ki bu da gıda zehirlenmesine sebep olabilir. Bununla birlikte birçok üründe aslında bu gıda zehirlenmesini görebiliriz. Özellikle yaz aylarına girdik. Hava sıcaklıkları ciddi oranda arttı. Bunların da tükettiğimiz ürünleri öncelikle mutlaka Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan onay, işletme kayıt ya da onay numarası verilmiş ürünleri tüketmek lazım. Merdiven altı yapılan işletmelerden kaçınmak lazım. Bunlarla ilgili bir duyumumuz varsa veya bir şüphemiz varsa mutlaka Alo 174'e şikayette bulunmamız gerekiyor. Aldığımız ürünlerin etiketini mutlaka okumak gerekiyor. Üzerlerinde yazılan saklama koşullarını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Saklama koşullarına eğer uymazsak bir gıda zehirlenmesiyle de karşı karşıya kalabiliriz. Diğer türlü de hani evde kendimiz yaptığımız ürünlerde de yemeklerde de gene hijyenik koşullara uymak lazım. Yaptığımız yemekleri tüketebileceğimiz miktarda yapıp hızlıca soğutup dolaba almamız lazım ve yemek içinde tekrar tekrar ısıtmamamız gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman gene bir gıda zehirlenmesiyle karşı karşıya gelebiliriz. Diğer ürünler için de özellikle soğukta saklamamız gereken ürünleri soğuk zinciri kırmadan ya da sıcak bir ürünse sıcak zincirin bozulmasını engelleyerek tüketmek gerekiyor. Başta ishal, kusma ve ateşle başlar özellikle. Eğer bunların hepsi varsa bir tabii üründen ürüne bu değişiklik gösterir ama genel olarak eğer ishalsek, mide bulantısı ve kusma varsa ve ateş varsa bizde gıda zehirlenmesi şüphesi vardır. Bunun için doktora başvurmak ve hemen bir kan tahlili yaptırıp evet gıda zehirlenmesi olup olmadığı ancak bu şekilde algılanabilir. Çünkü çok fazla hastalıkta artık benzer semptomları da görebiliyoruz. Bu hafif bir şekilde de atlatabiliriz. Tükettiğimiz gıdadaki mikroorganizmanın sayısının, çeşidinin ve sayısının, popülasyonun fazlalığıyla alakalı.
Ölüme kadar da maalesef ki götüren gıda zehirlenmeleri mevcut. Mutlaka hemen bir doktora başvurmamız gerekiyor ve çünkü yoksa vücut sürekli hani ishal, kusmayla birlikte ciddi anlamda bir su kaybı gerçekleşecek. Hızlıca bir fazla bir su tüketimiyle doktora başvurup gerekli tedaviye başlamak gerekiyor. Yoksa bunun önlemini almazsak su kaybı başta olmak üzere dediğim gibi bu sonuçta bizi ölüme kadar götürebilir. İki tane çocuğun otel odasında ölü bulunmasıyla başlayan basında ve sosyal medyada sıkça dile getirilen gıda zehirlenmesi iddiasıyla vefat ettiğine yönelik sıkça paylaşımlar gördük. Burada da gıda zehirlenmesinin nelerin gıda zehirlenmesi